Niye yapıyorsun ki kendine bunu?
Yanımdasın.
Ne diyorsun sen bakayım?
Yanımda mısın?
Yanındayım ben senin, merak etme.
Bırakma beni.
Üzülme sen hiç. Yanındayım ben senin. Sen benim kalbimi çok kırdın. Daha geçmedi. Ama olsun, ne yapayım?
Çok üzgünüm. Affet beni.
Koca adam, niye ağlıyorsun ki şimdi? Uyandırsam mı acaba?
Bırakma beni. Lütfen.
Ben de ağladım işte. Allah'ım ne oluyor bana ya? Sabah odasını dağıtıyordum. Şimdi oturdum ağlıyorum. Nazlı, yapma bunu kendine. Nazlı yapma sakın, yapma sakın.
Affet beni. Sevgilim. Melisa.
Melisa. Çok yakışıyorsunuz.
Ne oldu, sıkıldın mı?
Etiketlendiğim fotoğraflar da bak bak bitmiyor. Bu kim?
Bu benim çok eskiden okuldan bir arkadaşım ya.
Kim yani? Eski çıktığın mı?
Yok canım, sadece arkadaş.
Çok samimisiniz de ondan sordum.
Selin arkadaşım da mı olmasın?
Ya ben böyle fotoğraflar koysam bir şey demeyecek misin?
Yo, niye diyeyim ki?
Emre, biz şimdi neyiz seninle?
Evet, biz şimdi seninleyiz. Bak şimdi biz seninle. Şimdi o baktığın fotoğraflar var ya, onlardan çok daha yakın iki arkadaşız.
Arkadaşız ha? Kusura bakma bebekse ben arkadaşlarımla böyle içli dışlı olmuyorum.
Geçmiş olsun Selin'cim.
Bak Emre'yle işim bitti. Bulaşma bana.
Bu bugün almış olduğum ikinci güzel haber.
Sen neyden bahsediyorsun?
Haluk amcanın annene imzalatmış olduğu evlilik sözleşmesinden bahsediyorum tatlım.
Ne diyorsun be sen?
O da anlamış annenin de sümüklü kızlarının da nasıl birer para avcısı olduğunu. Size zırnık koklatmayacak kızım, zırnık.
Senin bu saçların var ya, ben tel tel yolarım. Hadi bırak da konuş. Kimsin sen? Kimsin? Kimsin sen? Bırak beni! Pislik girsin!
Selin!
Düzgün konuş, düzgün! Senin saçlarını tek tek yolarım. Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni! Geldiğimden beri canıma yapıştı, yeter artık!
Ya bir dur be!
Yalancılığını zaten biliyorduk. Şimdi iftira atmaya başladı. Bir de bana değil, anneme.
İftira atmıyor. Elindeki kozu kullanıyor.
Ne yani? Gerçek mi bu? Haluk abi anneme evlilik sözleşmesi mi imzalattı?
Ne oldu, işine gelmedi mi?
Ya bana ne, benlik bir şey yok. Annem çok üzülmüştür. Senin baban anneme yalvarsa bile annem bir çöp isteyecek kadın değil ki.
Takdir edersin ki halam da babam da riske girmek istemez.
Peki bu yalanın nasıl haberi oluyor? Benden önce nasıl biliyor? Eve böcek falan mı yerleştirdi?
Sence?
Sen çok alçak bir adamsın. Hepiniz öylesiniz. Bir daha bana yaklaşmayın.
Geldiniz mi kızım?
Anne, sen iyi misin?
İyiyim. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Seni çok seviyorum. Bunu söyleyecektim.
Yerim ben seni. Ben size aşığım.
Hani babam gittiğinde sen hep bize bir şey derdin ya.
Ne derdim?
Dördümüz sarılırsak bize kimse hiçbir şey yapamaz derdin. Sonra biz sarılırdık. Bana çok salakça gelirdi.
Ya nereden geldi şimdi senin aklına bu?
Bana artık hiç salakça gelmiyor. Bunu unutma, olur mu?
Unutmam, tamam. Benim şimdi çıkmam lazım. Akşam gelince sarılmaya kaldığımız yerden devam ederiz, tamam mı? Çok seviyorum ben seni.
Haluk'cum, Belek'teki golf resort'ü devretmişsin. Geçen yaz Four Sams'ta kaybettin diye ise bilelim yani.
Tamamen şansınıza. Eğer kendine güveniyorsan teke tek de çıkarsın karşıma.
Ya.
Servise başlayalım mı Haluk Bey?
Sakıncası yoksa biraz daha bekleyelim, işim gelsin.
Peki efendim.
Haluk'cum, evlenmediysen söyle, aç kalmayalım.
Eşim.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok güzel görünüyorsun. Çok yakışmış.
Lale ben.
Merhaba.
Merhaba.
Serra ben.
Memnun oldum.
İyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar.
Pericik, Haluk abi sana harçlık falan vermeye kalkarsa alma, tamam mı? Hatta bu aralar biraz harcamalarımızı kıssak iyi olur.
Ya ben annemden alıyorum harçlıkları da. Bunu gerçekten sen mi söylüyorsun abla? Biri kötü bir şey mi söyledi?
Bana değil de anneme söylediler.
Ya ne takıyorsun ki? Zaten geldiğimizden beri kötü şeyler söylemiyorlar mı? Hem Haluk abi de annemi kolluyor.
Bu sefer pek öyle olmamış.
Ne olmuş?
Ya bak söyleyeceğim ama. Nazlı hiçbir şey söyleme. Haluk abi anneme evlilik sözleşmesi imzalatmış.
Ne ki o?
Yani boşanırlarsa anneme para vermemek için.
Nerede o Haluk kişisi?
Ya dilim kopsaydı ya.
Ya annem zengin kocamı kovaladı ya. Annemi kovalayan kendisi. Annemin peşinden koştu. İzmirlere geldi. Ondan sonra evlenmek istedi. Evlendikten sonra da evlilik sözleşmesi mi imzalattı?
Ya Nazlı bir dur. Hayatında kaç kere evlilik sözleşmesi gördün sen? Kötü bir şey mi iyi bir şey mi bilmiyoruz bile.
Sormadan öğrenemeyiz.